Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Ben Frank'le oynuyordum ki beni Barley geldi öldürdü. Montajımı da abim sağ olsun yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi Frank'le ilerliyorum. Oyun kastı arkadaşlar. Arkadaşlar öldük yanlışlıkla. Bu ara video donarsa kusura bakmayın. Arkadaşlar -5 yedik. 13.696'ya çıktık. Yani indik. Mr. P ile oynayacağım bu sefer. İnşallah bu sefer kazanırız. Abim şuradan geçerken bir tane konuşsun bakayım.
Selamun aleyküm.
Abim şakacı biridir. Yani komiklik yapar.
Kim dedi?
Şimdi
Hadi iyi çekimler Muhammed.
hadi. Evet arkadaşlar, ben Mr. P ile gidiyorum. İnşallah ilerideki zamanlarda 18.000 ya da 20.000 kupayı görürüz. Değil mi Furkan? Ben niye Furkan dediysem. Evet arkadaşlar. Rosa galiba gaza geldi. Bu ara Brawl Stars'ı açıklama linkine koyacağım. İndirmek isteyen varsa indirebilir. Hileli, hem de hileli koyacağım size. Arkadaşımız çok iyi oynadı. Ve kazandık maçı. Arkadaşlar ben bu oyunu 3 aydır falan oynuyorum ve 13.705 kupa oldu. Bir oynayayım ben bir tane. Bu ara nerelisiniz? Onu yorum kısmına söyleyin.
Uğur diye arkadaşım YouTuber. Benden daha çok abonesi var ve ona abone olabilirsiniz. YouTube kanalına açıklama linkine de koyarım. Bu ara arkadaşımız AFK mı ne? Noob. Tik bizi alabilir. Kaçalım biz. Bu oyunu oynayanlar varsa ne zamandır oynuyor ve kaç kupa olduğunu yazmayı unutmasın. Evet arkadaşlar, yenildik. AFK ile bir de. Evet arkadaşlar, bir maçta Rosa ile atalım. Asmır videoları gelsin mi? İstiyor musunuz? Hepsini yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz. Frank'i öldürmeye çalışacağız ve Frank'i öldürdük. Arkadaşımız da öldü. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, yanıma abim geldi. Abim hile yükleyecek. Ben yüklemeyi bilmiyorum. Abim yüklüyor bana.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars APK yazıyoruz.
Geç. İlk çıkan sonuca tıklıyoruz.
Sonra arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Şurada Nulls Brawl hileli yazıyor. Ortadaki. Ortaya tıklıyoruz.
Sonra Download'a basıyoruz ve yükleniyor.
Sonra
Biz de yüklendiği için bir daha yüklemeyeceğiz.
şuradan bağlantı indir diyor ve şu aşağıdan indir butonu çıkıyor. Oraya basıp indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bizde olduğu için şey yapmıyoruz.
Biz de
<laughs> Biz hileli açıp geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en son biz Genie ile oynuyorduk.
Evet arkadaşlar işte
Nani bile var yani.
hileli böyle. Nani de burada. Her oyuncu var. Max hepsinde.
Şu ikisine tıklayarak, biri bu. Diğeri de buna tıklayarak hem maxlıyorsunuz hem de oyuncuların hepsi oluyor.
Şuna bastığınızda oyuncuların hepsi geliyor. Şuna bastığınızda oyuncuların hepsi maxlanıyor.
Max'ı. Yani önce şuna tıklayabilirsiniz. Rebrawl diye bir tane hileli oyun varmış. Onu biz yükleyemedik. Gerçi yükledik, açılmadı. Bir gün açılırsa beraber oynarız.
İstiyorsanız bir Nani ile bir oyun atalım. Ama dostluk maçı.
Çok çok uzun sürüyor. O yüzden siz bekletmeyelim dedik. İnternetler çok az çekmeye başladı arkadaşlar.
Biraz önce.
Nani'nin canı çok az ama çok iyi vuruyor. Ultisi de çok iyi.
Evet arkadaşlar, hileli de böyleydi. Bir daha yok. Devam edelim.
Arkadaşlar biz videoyu kısaltalım dedik. 12 dakika yapacağız. Bu arada bizim ID'miz şu.
Şurada. Şu kare olan yerinin altında. Oradan bize arkadaş isteği atıp biz sizi kabul ederiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.